Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. İster porsiyonluk isterseniz kek kalıbında hazırlayabileceğiniz harika kek tarifi hazırlıyorum. dört adet tam yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, iki paket vanilya, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt, bir limonun kabuğu, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, yarım limonun suyunu sıkalım. Tüm malzemeyi homojen olana kadar karıştıralım. Evet, kıvamı bu şekilde. Fırın kağıdını ortadan ikiye keselim ve tekrardan katlayarak keselim. Minik karelere keselim ve dört kenarını videodaki gibi keselim. Evet, şöyle bir kalıbım var. Kağıtları bardak yardımıyla kalıba oturtturuyorum. Hepsini videodaki gibi hazırlayalım. Evet, kek harcından dökerek dolduralım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim.
Kalan kek harcımı da yağladığım uzun baton kek kalıbına alıyorum. Üzerlerine fıstık serpiyorum. yüz yetmiş dereceli fanlı fırında pişirmeye bırakıyorum. Evet, fırından çıkartıyorum. İlk sıcaklığı çıkana kadar bekleyelim. Servis tabağına alıyorum. Diğer keki de kalıptan çıkartarak servis tabağına alalım. Evet, küçük kekleri kağıttan çıkartarak servise hazırlayabilirsiniz. Evet, kekimi dilimleyerek servise hazırlıyorum. Mis gibi limon aromalı harika bir kek oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.